dört artı dört artı dört sisteminde altmış altı aylık, altmış altı ayını dolduran çocuklarını okula göndermeyenler ya da doktor raporu alanlar vatan haini mi değil mi? Şimdi buna bir de P K K'lı mı değil mi soruları eklendi. Sayın Başbakan rapor alanlar için vatan haini deyimini kullanmıştı. Milli Eğitim Bakanı da ya P K K'lıdır ya da laikçidir dedi dört artı dörtte altmış altı aylık çocuğunu okula göndermeyenler için. Oysa altmış altı aylık çocukların hepsini eşit kabul ediyor olmak da biraz da bilgisizlikten kaynaklanıyor olabilir. Baktığınız zaman her çocuk aynı gelişme düzeyini gösterebilmiyor. altmış altı aylık bir çocuk çok çok okula hazır hale gelebildiği gibi bir başkası hiç hazır halde olmayabilir. Okul öncesi eğitim almış olması, almamış olması çok önemli süreçlerdir. Bunların da çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Yani burada tümüyle karşı çıkmak ya da karşı çıkanlara karşı çıkmak yerine öğrencilerin gelişmişlik düzeyine göre pedagogların karar veriyor olması bu sistemi içinden çıkılmaz hale getirenlerin karşısında daha ciddi olmasını sağlayabilir. İşin daha da özeti, kafa karıştırmadan söyleyebileceğimiz en önemli argümanlardan birisi, burada anne babalara çok önemli görevler düşüyor. Çocuğunuzu en iyi siz tanıyorsunuz. Okula hazır haldeyse gönderebilirsiniz. Hazır değilse de gereği neyse onu yerine getirmenizde yarar vardır. Hükümet ne getirirse yanlış demek kadar hükümet ne getiriyorsa doğrudur demek de yanlıştır. Çünkü söz konusu olan ne paradır, ne ekonomidir, ne hukuk sistemidir, ne anayasa, ne baba yasadır. Söz konusu olan en değer verdiğiniz varlıklar olan çocuklarınızdır. Eğer yanlış eğitime bir başlangıç yaparsa bu yanlışlık ömür boyu sürer. Okula bir soğursa onu bir daha okula, eğitime ısındırmanız mümkün değildir. O yüzden e, okula başlama yaşı konusunda onu e, biraz yakından gözlemleyerek hazır mı değil mi ona göre bakarak gereğini yerine getirin. Hazırsa hiç tereddütsüz gönderin ama hazır değilse de e, ne gerekiyorsa onu yerine getirin. Yoksa ileride başınız çok ağrıyabilir.